Ben çok öleceğimi düşünmüyorum. Tamam, burayı zaten biliyorduk. Tamam, orayı açtık kesin. Bak. Mert, sik gibi oynama. Oyna geç işte. Ananı sikeyim. Yavşak. Ay amına kodum. Oo, demek ki geçip direkt koşacağız. Tamam, çözdüm çözdüm. Oyunu çözdüm. Mekaniği basit. Tamam, öğretici. İlk bölüm öğretici. Kaç bölüm? dokuz mu? Tamam, daha devamında olmaz. Basit basit. Daha zorlaşmadı. İlk level'ları üç dört dönemine sen. Ya ne oluyor? Amına kodumun seni ya. <laughs> Şerefsiz. Tamam, deyince patlıyoruz arkadaşlar. Deyince patlıyoruz, evet tamam. Ortada dur abi. Tamam, basit. Oyun fake üzerine kurulu. Atlıyormuş gibi yaptım, gördün.